Ben Niye olmasın ki? Niye olmasın? Güzel espriler Evet, evet, alır. evet. hiç uygulanmadı. Ben evet, deriz, tam hiç uygulamadım şey şey ben de. Çok iyi. Ekozeri olmuş. Çok iyi Çok güzel. Gel bakayım şunu söyleyeyim mi? İkinci sesle. Bir melodi bulsanız ona. Olacağız, ya ya bire berber bir şey ber diyeceksin. Bire berber. Ber. Ber, Gel beraber. beraber. diyeceksin. Açalım demiş Bir berber Gel beraber Bir dersen Bir berber bir berbere demek zorundasın Bir berber Bir, beraber, bir beraber. İşte o yüzden Bir berber Gel beraber Bir bire. Bire, bire, bire berber Bir berber Bre berber. Bre. Ama bre bir, berber. Bak, bir tek ece. Bir iki ece. Bir berber bir berbere. De olur. Bire berber. De olur, gel beraber. beraber. Ama bak ece tutmuyor. Bir berber. Bire beraber. Bir berbere. Atıyor. İşte berber. o yüzden. Bire berber. Bire gel beraber. Diyeceksin. Bire, bire berber, berber. Bir berber. Bire berber. Gel 1'e 1'e Olmuyor diyorum lan bir tek ece bire iki ece. Allah'ın angutu. Yuvarlayabilirsin. Öküz. Bu yeni yok oldu. be. Ulan, Çüş. Şey Aygır. Şimdi bak, Çatallar, <laughs> <laughs> İyice. İyice. Zoradan çıktı. Zoradan çıktı. Hala. Bu ya. Arkadaşım. şimdi öbürünü aynen bu hecelerde vermen lazım. Söyle bakalım. Biri berber ber, gel beraber biri berber ber, gel beraber biri berber ber, gel, ber ber, gel beraber Gördün mü? Şimdi aynı hecelerde bunların devamını yaz. Hadi sen bir gün çalış. Ya yürü git. <laughs> Hatta yürü git yani. Aklınıza bunları geldi.